Dünyadan yine hocam bir virüs haberleri geldi. Adı da zor, şuradan bakarak söyleyeyim. Chikungunya.
Evet.
Ee, Çin'de sevgili izleyenler mutlaka haberlerde denk gelmişsinizdir. Sivrisinekten bulaştığı iddia ediliyor. yedi bini aşmış vaka sayısı. E, hatta Amerika e, Çin'e seyahat edecek yollarını, e, yolcularını bu konuda da uyarmış. Hocam bu nereye gider? Bir pandemiye dönüşür mü?
Şimdi eskiden bir muz markası vardı. Geri gelsene.
Hı hı.
<laughs> Hatırlıyor musun o muz markasını?
Geri gelelim bir öncekine.
He, hatırlıyor musun? Şurada o muzu söylemeyelim.
Evet, evet. Evet. <laughs>
Ee, o da çikten geliyordu. Chikungunya bir Afrika dilinde yamulmuş, ikiye katlanmış falan filan gibi anlam var. Çünkü artrit yapıyor bu virüs.
Hı hı.
Yani eklemlerinize ağrı yapar.
Sanki romatizma var gibi.
Nasıl yani? Aynen bu bunu böyle kaldıramıyorsunuz. Burası tutulmuş, diziniz şişmiş. Hani böyle yürürsünüz.
Hı hı.
Bu demişler ki ulan bu adamlar böyle şeytan mı çarptı, ne oldu buna? Bu adı vermiş. Yani bu kelimenin anlamı çarpılmış ya da yamulmuş demek tam anlamı. Bunu bazıları ikiye katlanmış diye şey yapmıyor da ikiye katlanmış pek değil.
Şimdi başımıza bir de bu çıktı.
Gerçi biz de o dili bilmiyoruz ama neyse.
Hı hı.
Bizim biliyorsunuz iki tane hekim grubumuz var. Birinci hekim grubumuz elit hekim grubu.
Evet.
O hekim grubu biz köylü hekim grubu diyoruz.
Siz kendinizi nereye konumlandırıyorsunuz? <laughs>
Onlar böyle ikiye katlanmış. Biz yamulmuş, onlar yamulmuş diyemezler.
Aha.
Şimdi iki tip hekim var Türkiye'mizde. Bir tanesi halkın içinde hekimler var. Bir tanesi de böyle birazcık böyle janti.
Krem de la crème dediğimiz.
Aynen öyle.
<laughs>
Biz o janti hekimlerden değiliz ve onlara nefret ediyorum. Evet. Şimdi e, chikungunya e, sivrisineklerden bulaşan bir hastalık. Ne yazık ki sivrisinek hastalıkları artıyor.
Hı hı.
Bunun en büyük sebebi de küresel ısınma. Şimdi bakın, küresel ısınma diye bir şey var. Neden küresel ısınma oluyor onu da söyleyeyim. Dünya akordeon gibi. Isınıyor, soğuyor. Şu anda ısınma fazına geçtik. Hı hı. Neden ısınıyor diyeceksiniz. Çünkü bu böyle olmuş hep. Isınma neden oluyor biliyor musunuz? Denizin altında biliyorsunuz e, resifler var. Orada yaşayan kireç taşı yapan canlılar var. Havalar ısındı mı o kireç taşı yapan, kireç ne biliyorsunuz? Kalsiyum karbonat.
Evet.
Kireç bildiğin tebeşir, kalker.
Kalker, evet. Aha.
Hani dişinizde de oluyor bazen. Ha.
Evet.
O kalsiyum karbonat yapan o bizim organizmalar artıyor. Havadaki karbondioksit alıp kireç taşı yapıyorlar.
Hı hı.
Karbondioksit havada düşünce sera etkisi azalıyor. Karbondioksit sera gibi yapar. Serayı biliyorsunuz Antalya'da yani ne yapıyor?
Hı hı. Evet, evet.
Karbondioksit aynı bir naylon torba gibi dünyayı çevreliyor ve ısıtıyor. Güneşin kaçmasını engelliyor geriye. Bu sefer o bizim karbondioksit atmosfere düştü mü bu canlılar onu yiyor.
O, o canlılar.
Karbondioksit kemiriyor, kemiriyor, kemiriyor. Karbondioksit düştü mü sera etkisi azalıyor. Dünya soğumaya başlıyor bu sefer.
Hı hı.
Bu sefer onlar küçülüyor tekrar. Yaşayamaya başlıyor. Yani bunlar sıcağı buldu mu ürüyor.
Soğuğu buldun mu küçülüyor.
Soğuğu bu sefer kendileri sıcaktan soğuğa geçiriyor. Yani dünyanın ısınmasının sebebi biz değiliz.
Esasında canlılar ama karbondioksit emisyonu nereden çıkıyor? Bacalardan.
Hı hı.
Biz de buna katkı sağlıyoruz. Bir de kim? En çok karbondioksit üreten Çin. Kontrolü yok.
Evet, fabrikalar fabrikalar.
Bir de üzgünüm, üzgünüm. En çok karbondioksit kaynağı doğalgaz.
Hı hı.
Doğalgaz da karbondioksit yapıyor. Bir de metan. Metan da karbon şey yapıyor bu küresel ısınmaya.
Hı hı.
Tabii metan yapan canlılar var. Ne o? Büyük baş ve küçük başlar, yani dışkı.
Hı hı.
Onun için şimdi ne çıktı? Paris İklim Anlaşması Sözleşmesi çıktı. Diyorlar ki biz hayvanları azaltacağız ve bütün yanan şeylerden vergi alacağız.
Hı hı.
Doğalgaz, kömür, araba. Yani egzoz dumanı varsa diyor ödeyeceksin bunu, ısıtıyorsun dünyayı diyor.
Hı hı.
Dünya ısındıkça si-
O yüzden de mi, özür dilerim, yapay et yapmaya çalışıyorlar?
evet yapay et yani, yani onun için hayvan olayı bitecek.
Hayvan dışkısı azalsın diye.
Tavuk da bitecek. Üzgünüm. Yani diyor biz gaz dışkı istemiyoruz. Yani üzgünüm. Arabada yani sonuçta e, karbon yakıt dediğimiz benzin, mazotu yaktınız mı karbondioksit çıkıyor.
E bir sonraki adım insanlığı yok etmek o zaman.
Zaten öyle olacak zaten. O da, yani büyük vergi geliyor şimdiden bilin, karbondioksit vergileri geliyor.
Hı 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 hı.
Bu hayvan da sivrisinek de sıcağı buldum ürüyor biliyorsun. Bizim en çok sivrisinek nerede? Adana'dadır.
Hı hı.
Biliyorsunuz en çok sivrisineğin yaydığı hastalık sıtmadır.
Evet.
Malaryadır. Hala sıtma var Türkiye'de. Şimdi bir de şu peyda oldu bizim e, şeye. Küresel ısınmayla iklim e, ekvatordan beş yüz kilometre yukarı kaydı.
O ne anlama geliyor hocam?
Ekvator sıcak ya, Afrika'yı biliyorsunuz cayır cayır.
Hı hı.
Ne iklim o? Tropik iklim, nemli.
Hı hı.
O iklim şimdi buraya geldi. Nereye geldi? Kıbrıs, Türkiye, İran, bu bölge çok etkileniyor. Bir de İtalya. Burası yandım kebap helva.
E o zaman bunlar da gelir mi bu sinekler?
Bunlar o işte bu sinek ne? Bunun adı Aedes aegypti. Bunun adı bizim sizi sokanlar Culex. Hani şurada geziyor ya küçük vız diye.
Hı hı.
Culex onlar. Bu kaplan sırtı. Bakın böyle şey gibi. Gördünüz mü? Pijama gibi. Siyah, beyaz.
Evet, sanki noktaları var.
Siyah. Ha, bu bunu halk arasında kaplan ya da ben buna benekli diyorum. Buna bunun neresi kaplan?
Hı.
Yine bizi bir, birileri uydurmuş bunu.
Kaplan bir de asil bir hayvan ya, görüntüsü değil mi?
Ya ben daha kaplan, bir de ben kaplan görmedim lan hayatımda. Burası şey mi Afrika? Ama kaplan görülebilir ha Türkiye'de. Neden? İklim gelecek ya. Bakın ne bekliyor Türkiye? Saçma sapan şeyler bekliyor. Ne?
Hocam yani börtü böcek birbirine mi karışacak?
Evet, börtü böcek kasacak. Yani Türkiye'ye Afrika'da olan o saçma sapan börtü böcek gelebilir. Ne onlar?
Hı hı.
Anofel sivrisineği, sıtma, bunlar. Başka ne gelebilir? İlginç böcekler. Mesela bir de Phlebotomus, Leishmania. Leishmania biliyorsunuz karaciğer dalağı büyüten.
Hı hı.
Ee, eskiden şurada şark çıbanı yapardı. Onun vücudu tutan hali. Leishmania da geliyor Türkiye'ye.
O neyle geliyor?
Bu sinekle.
Sinekle mi yine?
Onu da tatarcık bulaştırıyor. Flebotomuslar. Yani o Afrika'da manyak hastalıklar var ya, tropikal hastalık diyoruz. Hani fil hastalığı. Biliyorsun değil mi? Adamın bacakları şişiyor. O da sivrisinekten.
Hı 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 hı.
Lenf yolları tıkanıyor. Yani gelecek on sene içerisinde buralar böyle hastalıklar dolacak.
Mesela hocam çok fazla orman yangını hem ülkemizde hem dünyada oluyor.
Heh. Evet.
Yani Kanada'dan da.
Karbondioksit aynı aynı.
Hayır, mesela oradaki hayvanlar sonuçta kaçıştılar bir yerlere.
Tabii o da.
Bazıları öldü. Ekosistem yani değişti aslında.
Evet ama şu anda iklim yukarı kayıyor. Bunu bilin.
Hı hı.
Ha, İnsanlar da bunu gazlıyor ki küresel bir felaket hızlansın diye. Orman yangınları bilerek yapılan şeyler. Yani karbondioksit daha da artsın, dünya daha hızlı ısınsın. Bu süreç normalde yavaş yavaş yüz senede olacaktı bu ısınma.
Hı hı.
Bizimkiler diyor ki insanoğlu hızlı yapalım bunu. Daha hızlandıralım. Onun için daha hızlandıralım.
Ya hocam benim bu noktada hiç anlamadığım bir şey var.
Evet.
Şimdi bunu birileri yapıyor diye bir e, bilinmez bir insan grubundan bahsediyoruz ya.
Evet yapıyor. Evet. Hayır değil.
E o insanları da etkilemeyecek mi bunlar?
Şöyle bakın.
Onlar da bu dünyada yaşıyor. Ne yapacaklar?
Evet şöyle bir sıkıntı var.
Bir kapsülün içine mi girecekler?
Şöyle diyorlar. Dünya insanlara diyorlar kira edilmiştir. Yani sahibi değilsiniz diyorlar.
Hı hı.
Başka dünya yok. Onun için bazıları diyor ki zenginler bu dünyayı diyor biz gelecekte lazım. Bu insanlar akıllanmıyor diyor. Onun için biz bu işi hızlandıralım diyor. Tek sebep bu.
Hı hı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın ve insanın bir daha ortaya çıkma ihtimali yok. Ve biz burada evrimle falan değil, biz yaratıldık.
Hı hı.
Yani burada Allah bizi buraya koymuş. Ve başka evrende insan yok. Bak canlılık var evrende. Yani mikrop var, bakteri var, karınca bulabilirsiniz bilmem ne.
Hı hı. Ama bize benzer yok.
İnsan, insan yok.
Hı hı.
Biz tek akıllı canlıyız bu koskoca evrende. Bak hı hı. Biz evrenin tek sahipleriyiz. Ama biz kendi kendimizi içine ediyoruz. Ve size bir şey söyleyeyim mi? En yakın yaşanabilir yıldız milyonlarca ışık yılı uzakta, gitmemiz imkansız. Buraya mecbursunuz siz. Güneş geze- sisteminde başka gezegen yok yaşanacak. Mars filan hikaye yaşayamayız biz orada. Sadece bin tane bilim adamı gider.
Hı hı.
Orada yaşanamaz yani. Onun için geyikleri bırakalım. Bu dünyaya sahip çıkın. Sonuç, bu dünyaya sahip çıksınlar diye işte bu sıkıntılar artabilir.
Hı hı.
Chikungunya Türkiye'ye gelecek. Batı Nil gibi. Allah'tan öldürmüyor chikungunya. Eklem ağrısı yapıyor, ateş yapıyor.
Geçici bir şey mi şu anda?
Geçici kalıyor, romatolojik hastalık bırakıyor.
Seyri nasıl? Hı hı.
Yani eklemlerde ağrı bırakır.
Daha ne yapsın hocam?
Bir de sivrisinek size her sene ısırırsa bana göre şunu yaptırın. Bütün eve tel taktırın şimdiden.
Hı hı.
Yarın çok kötü günler geliyor, hava ısınacak.
Sonra tel takacak ekip ekipman da bulamazsınız diyorsunuz.
Bakın gelecekte iki şey bekliyor. Susuzluk bekliyor bizi. Her yer kuruyacak, bunu bilin.
Hı hı.
Susuzluk ve bu saçma sapan hastalıklar. Yani biz şunu diyeceğiz ya, ya fil hastalığı varmış. Ulan Türkiye'de fil hastalığı yok lan, böyle bir şey. Hı hı. Olacak. Şistozoma denen mesaneyi tutan bir hastalık var. Kanlı işeme yapıyor. O da Mısır'da görülüyordu. O da geliyor şimdi. Neden? Çünkü iklim değişiyor. Dünya değişiyor. Bu bir süreç. Bu normal bir süreçti. Onu da unutmayın.
Hı hı.
Dünya akordeon gibi ısınıyor, soğunuyor. Biz ısınma fazına girdik.
Hı hı.
Onun için artık börtü, böcek bol göreceksiniz. Ya evde kırık ayaklar, akrepler hazır olun. Yılanlar, yılan sokmaları kaynayacak.
Çok moralimi bozdunuz hocam.
Evet.
Evet, maalesef bir başka yine moral bozan değişik bir virüsten bahsedeceğiz. Boynuzlu tavşan, tavşan virüsü. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde e, görülüyor.
Evet.
Colorado'da ilk görüldüğü e, haberlerde vardı. O da ekranımıza gelsin çünkü çok değişik. Her tarafından normalde çok sempatik olan bu tavşanlar sevgili izleyenler böyle çok değişik, bakmakta bile böyle zorlandığımız, evet, ama daha çok boynuz gibi çıkıyor.
Aynı si, sihir gibi bu. Yani bir, ha, evet, sihir de böyledir. Yani sihirle bu hemen hemen birbirine çok benzeyen hastalıklar.
Hı hı.
Bu da şimdi tavşanlarda görünmeye başladı. İnsana atlamıyor şu anda. Ee, bunlara zoonoz diyoruz biz.
Hı hı.
Eğer bir hastalık hayvandan insana atlarsa buna mesela zoonoz diyoruz. Mesela en ünlü zoonoz ne?
Hı hı.
Brusella konuştuk. Peynir hastalığı.
Hı hı.
Tularemi.
Ebola da ona dönüşmüştü değil mi?
E, e, evet, tularemi aynen öyle.
Maymundan başlayıp. Hı hı.
Ebola yine zoonoz ondan sonra. Bugün çok bildiğimiz at hastalıkları, ruam vardı mesela, çok o da şey, e, at şeydir, e, hayvan hastalıklarından. E, hayvanlardan insana geçen hastalık çok ağır gider. Çünkü hayvan hastalığı insana geçti mi vay anam vay.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik atlamıyor bu virüs. Ama sihirle çok benziyor e, yaptığı şey. Ne yapıyor? Boynuz gibi e, deri tabakasının çoğalmasını e, sağlıyor. E, yine bunları göreceğiz.
Hı hı.
Bunlar yine tropikal hastalıklardı. Bu sefer şöyle sıkıntı olacak yine. Tropikal tavşanlar da buraya gelecek. Tropikal kimler? Kuşlar da buraya gelecek. Hazırlıklı olun. Onun için biraz dikkatli olun artık. Artık eski günler geçiyor. Türkiye küresel ısınmanın en çok yaşanacağı ülkenin başında İran, Kıbrıs ve burası. Kıbrıs'ta bir tane Dilidana vakası çıkmış.
Hı hı.
Ee, Delidana'da bir protein hastalığı.
Bir ara çok yaygındı, evet.
Evet biliyorsunuz e, şeyde bin dokuz yüz evet, etler Londra şeyde İngiltere salgın yapmıştı.
Etler bile ne kadar telef olmuştu.
O da bir e, yine bulaşıcı hastalık. E, şimdilik kontrol altında deniyor ama e, hazırlıklı olun diyoruz.
Hı hı. Evet. Peki hocam. Şimdi biraz da şöyle...
Sizi üzmek istemiyorum ama üzülün yani.
<laughs>
Üzgünüm.
Evet. E, reklamı...
Bir de cibinlik yaptırın eve.
Cibinlik.
Evet. Yani yattığınız yere cibinlik yaptırın.
Aa, yataklarda ne kadar meşhurdu.
Lütfen. Hemen. Evet, yatakta şu tepesinden asın.
Hı hı.
Ee, en iyi sivrisinek o korur. Cibinlik.
Doğru. Bir telefon var, hemen reklama gitmeden merhaba diyeyim izleyicimize. Hoş geldiniz. Duyabiliyor musunuz efendim?
Alo.
Buyurun, yayındasınız. Hocamla dinliyoruz sizi.
Ha, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Ee, bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Ee, Oytun Hocam hayatıma çok şey kattı.
ederim. Oh, güzel.
Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, sorum şu. E, topuk dikeni var. Bir aya yakındır bende. E, tek ayağımda.
Hı hı.
E, acaba dedim menopoz olayına da girdim ben bir sene e, tamamlanmak üzere.
Kaç yaşındasınız?
Ben kırk sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Ee, acaba alakası var mı? Ee, bunu öğrenmek istiyorum ve bu topuk dikeni için yapılabilecek bir şey var mı? Bir de bunu öğrenmek istiyorum.
Hemen soralım hocamıza. Yaygın da bir hastalık aslında özellikle kadınlarda.
Evet, topuk dikeni bir baş belası. Ee, topuk dikeni bir kireçlenme. Ama nerede kireçlenme?
Hı hı.
Topuğunuzda.
Hı hı.
Yani tam bastığınız yerde. Sıkıntı ne? Basamıyorsunuz üstüne. Ağrılı bir durum. Topuk dikeni kesinlikle obeziteyle ilişkili. Şişmanlar daha çok oluyor. Şişmanlarda kireçlenme daha çok oluyor.
Hı hı.
Belde de. Şişmanlarda bel çekmiyor vücudu.
Hı hı.
Onun için dizler gider, bel gider. Biliyorsunuz her yer kireçlenir. Buna osteoartroz diyoruz, dejeneratif.
Hı hı.
Dejeneratif şu demek yani e, bozulmaya bağlı e, hastalıklar.
Bozulmaya uğramış. Hı hı.
Topuk dikeninde tabii kilo verecek bir kere ama topuk dikeninin bir özelliği daha var. Ben böyle ağrı yapan bir hastalık görmedim. Ya böyle bir şey yok.
Hı hı.
Durup dururken de ağrıyor. Böyle burası sızlıyor devamlı.
Sızım sızım.
Onun için topuk dikeni artık şöyle bir şey. Bir nöropatik ağrı kabul ediliyor. Yani demek ne nöropatik ağrı? Fibromiyalji gibi.
Hı hı.
Oluyor ya kadınlarda böyle şurası ağrıyor, sırtı ağrıyor. Diyor ki evet aynı öyle oldu nöropatik ağrı.
Tam bir yer gösteremiyor aslında. Hı hı.
Yani e, topuk dikeninde şöyle bir şey ortaya çıktı. Oradaki sinirler de kafayı yemiş.
Hı hı.
Yani gereksiz ağrı üretiyor. Onun için topuk dikeninin iyi bir tedavisi var. R F ablasyon. İğneyle giriyorsunuz içine, ısıtıyorsunuz orayı. Ona radyo frekans ablasyon deniyor.
Hı hı.
Gerçekten geçiyor. R F yaptırın.
Hı hı.
Eskiden içine kortizon yapıyorduk.
Hı hı. Ama geçici.
Biliyorsunuz tıbbın şeyidir. Eskiden ağrıyan her yere kortizon yapardık. Bir dizim ağrıyor. <laughs> Ya bu kortizon çok ilginç bir şey. Ama bu kortizon devri biraz kapandı artık. Ee, R F ablasyon yaptırabilirsiniz. Çok iyi yerler var. Gel, ameliyat yapıp törpüleyen de var hafif.
Hı hı.
Bana göre hiç ona gerek yok. O sinirleri yaktırdınız mı geçiyor.
Bu iş bitiyor.
Radyo frekans ablasyon tedavisi.
Peki hocam.